Şimdi karşınızda, huzurlarınızda Zebra'nın yepyeni el terminalleri Zebra TC22, Zebra TC27, Android'in en zirvesi. Zebra'nın kalitesi, Desnet'in güvencesi. Geliyorlar işinize değer katmaya, 12'den vurmaya, eliniz kolunuz olmaya. Ve şimdi Zebra TC22 mağazalarda, depolarda, e-ticarette, marketlerde, Wi-Fi olan her yerde. Elinizde, cebinizde, işinizin tam içinde. Android 16'ya kadar içinde 6 GB RAM var, 6 inç ekranı bu kadar, 2.1 GHz işlemci. İşiniz için o en iyisi Zebra TC27 sahada en önde sim kart desteğiyle. Sağ satışta, sağ serviste, GSM gerektiren tüm işlerde. Elinizde, cebinizde, işin tam merkezinde. Zebra Terminaller, Türkiye'nin barkod merkezi. Desnet'te sizi bekliyor. Gücünüze güç katmaya, işinize değer katmaya. Hazır olun, açık olun, en yeniye, en iyiye. Zebra'yla, Desnet'le uçmaya hazır olun. Oh, oh, oh. Zebra TC27 sahada en önde sim kart desteğiyle. Sağ satışta, sağ serviste, GSM gerektiren tüm işlerde.